Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dorukhan Şerifoğlu, CrossFit antrenörü. Bugün Berk Hoca yanımda, bana eşlik edecek. Dördüncü seviye antrenmanı yapacağız bugün. İlk başta ısınmayla başlayacağız. Bunun için ipe ihtiyacımız olacak. Isınmanın ilk hareketi ip olacak. otuz tane ip atlayarak başlıyoruz. İp atlarken elleri çok fazla açmak yok. Vücuda yakın duracak. Yerden çok hafif Yerden çok hafif kalkmanız yeterli. Akıcı bir şekilde devam ediyoruz. dört, üç, iki, bir, bitti. İkinci hareketimiz jumping jack olacak. Bunda otuz tekrar devam ediyoruz. Jumping jack'e hazır ol pozisyonuna başlıyoruz. Yukarıda elleri birleştirip ayakları açarak bitireceğiz. Akıcı bir şekilde otuz tane jumping jack. beş, dört, üç, iki, bir, tamam. Isınmanın son hareketi burpee. on tane burpee yapıyoruz. Önce elleri yere koyduk. Ayakları geri atıp göğsü yere değdireceğiz. Sonra gövdeyi kaldırıp ayakları çekiyorum ve zıplayacağım. Hocam sen akıcı yapabilirsin. Burada göğsün yere değmesi çok önemli. Yoksa rep sayılmayacak. Yukarı kalktığımız zaman da göğüs karşıya bakacak ve elleri baş üzerine birleştirmek yeterli olacaktır. Son iki tane daha. Son bir ve bitti. Evet, ısınmayı bitirdik. Şimdi antrenmana başlıyoruz. Antrenmanda kullanacağımız iki tane ekipman var. Bir tane dumbbell, bir tane de halter ihtiyacımız olacak. Halter yapacağımız hareketin adı thruster. Thruster için Berk Hoca'yı sahneye alalım. Evet, şimdi halteri omuz genişliğinden biraz açık tutuyoruz. Hareket omuzdan başlar. Halteri önce bir omuz alalım. Hocam clean yaparak süper. Thruster omuzdan başlayan bir hareket. Önce squat iniyoruz. Squat inerken ve kalkarken dirsekler karşıya doğru bakmak zorunda. Yoksa bilek için biraz problem yaratabilir. Squat'tan kalktığımız son anda barı yukarıya kaldıracağız. Yukarı kaldırdığımız zaman da kafayı öne verip dirsekleri kilitlememiz şart. Şimdi beş tane thruster yapıyoruz. Güzel. Yukarıdayken kafayı öne verdik. Kürek kemiklerini sıkıştırdık ve dirsekler yukarıda kilit oluyor. Süper. Şimdi barı bıraktık. Yavaşça belli kontrollü bir şekilde bırakıyoruz. İkinci hareketimiz dumbbell snatch olacak. Bunun için bir tane dumbbell'a ihtiyacımız var. Dumbbell snatch yaparken hareket yerden başlayacak. Önce kalçayı geri verip sırtı koruyarak dumbbell'a doğru iniyorum. Burada göğüs hafif aşağıya bakıyor. Bütün gücümle dumbbell'ı yukarı doğru alacağım.
Bunu yaparken dumbbell vücuda olabildiğince yakın geçiyor ve yukarı dirsek düz, bakışlar karşıda olacak. Aşağıya indirirken diğer elime alıyorum dumbbell'ı. Tekrar dumbbell'ın bir ucunu yere değdirdim, yukarı alacağım. Bu hareketi yaparken bir sağ, iki sol, üç, dört şeklinde ilerleyeceğiz. Toplamda on iki tane dumbbell snatch yapıyoruz. Yine hareketi yaparken dizleri yana açmamız çok önemli. Dizi korumamız gerekiyor. Ve dumbbell aşağı eğilirken sırt dik, bel çukurunu koruyarak yapıyoruz. on iki tane yaptığımız zaman son harekete başlayacağız. Ve son hareketimiz burpee olacak. Son üç, iki, bir tane daha yapıyoruz. Ve bitirdik. Şimdi geldik son harekete. Son hareketimiz burpee olacak. Hocam on iki tane burpee istiyorum. Süper. Önce elleri yere koyuyoruz. Ayakları yere attık. Göğsü yere değdirdik. Göğsü yerden kaldırıp ayakları çekiyorum. En son sıçrayıp elleri kafa üstünde birleştiriyorum. Ve bu hareketten on iki tane yapıp ilk roundu bitiriyoruz. Son üç, iki, son burpee bitirdikten sonra bir dakika dinlenmemiz var. Bunu yaparken biraz dolaşıp derin nefes alıp nabzınızı düşürebilirsiniz. Evet, bu yaptığımız üç hareketi beş round boyunca yapıyoruz. Her rounddan sonra bir dakika dinlenmemiz var. Evet, şimdi geldik core bölgesi hareketlerine. İlk hareketimiz plank. Plank yaparken parmak ucundayız, dirseklerdeyiz ve gövdeyi yerden kaldırdık. Burada önemli olan şey belimiz çukur olmayacak. Bunun için karnımızı sıkıştırıp kalçayı öne doğru yuvarlıyoruz. İlk hareketimiz plank. Bu harekette otuz saniye duracağız. Sonra otuz saniye dinleneceğiz. Plank yaparken kürek kemiklerini içeri doğru bırakmıyorum. Kendimi dışarı doğru çıkartıyorum. Bu şekilde dik durmaya çalışacağım. Ve aynı zamanda bacaklar dümdüz duracak. Dizler bükülü değil.
on, dokuz.
beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Şimdi otuz saniye dinlenme. İkinci hareket, back extension. Evet, geldik ikinci hareketimize. İkinci hareket back extension. Bunu yaparken eller kalça üzerine durabilir ya da baş üzerinde durabilir. Nasıl rahat edeceksiniz? Biz şimdi kalça üzerine yapacağız. Burada bel kaslarını sıkıştırıp göğsü yerden kaldırıyoruz. Hareket bu. Sadece dikkat etmemiz gereken şey ayaklar parmak uçları yerden kesilmeyecek. Bundan da otuz saniye boyunca bu hareketi yapıp otuz saniye dinleneceğiz. Dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var: bakışlar. Burada bakışlar karşıya değil yere doğru bakacak ki omurgayı koruyabilelim. Eğer sırt ağrınız varsa bu hareketi evde yirmi tekrar üç set boyunca yapabilirsiniz.
beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Şimdi otuz saniye dinlenme. Bu yaptığımız iki hareketi otuz saniye çalış, otuz saniye dinlen şeklinde yapacağız. Toplamda dört set yapıyoruz. Evet, dördüncü seviye antrenmanı bitirdik. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere.